Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Hep beraber öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz dass bağlacı. Bu ne anlama geliyor? Dığını ya da eceğini anlamı katıyor cümlemize. Şimdi dass'la ilgili söylemek istediğim bir şey var. O da şu. Bir yan cümle bağlacı. Yan cümle bağlacı olunca ne oluyordu? Fiilimiz sona gidiyordu dass'lı cümlede. Ve dass hiçbir zaman başa gelmez. Bu çok önemli. Hemen örneklerle devam ediyorum. Er hat gesagt. O söyledi. Neyi söyledi? Dass er aus der Türkei kommt. O Türkiye'den geldiğini söyledi. Şimdi dass'la beraber fiil ne oldu? En sona gitti. Bir yan cümle bağlacı olduğu için. Hemen devam ediyorum. Ich habe gehört. Ben duydum. Dass du krank bist. Senin hasta olduğunu duydum. Dass'la beraber ne oldu? Fiil en sona gitti. Hemen sıradaki örnek. Bu arada das'ı artikel olan das'la karıştırmayın. O tek s'le, bağlaç olan dass iki s'le. Hemen sıradaki örnek. Sie hat gelesen. O okudu. Dass Früchte gesund sind. Früchte meyveler, meyveler demek. O meyvelerin sağlıklı olduğunu okudu. Şimdi mesela gesagt derken bize hoca bir gün derste şöyle öğütlemişti. Mesela siz bir çevirmenlik yapıyorsunuz ya da size birisi bir şey söyledi, onu üçüncü kişiye söylüyorsunuz. Dedi ki söylerken her zaman işte er hat ya da sie hat gesagt, işte o böyle dedi. Çünkü siz söylediği şeyin her şeyin doğru olup olmadığını bilmiyorsunuz. Kesin tam bir cümleyle söylerseniz hani siz de kefil olmuş gibi olur dedi. Mesela birisi de bir şey söylediğinde her zaman cümleye işte o böyle olduğunu söyledi diye başlayın diye bize öğütledi. Benim de bayağı kafama yattı. Sizle de paylaşmak istedim. Yani yurt dışına geldiğinizde işte biri size başka biriyle ilgili bir bilgiyi soruyorsa o öyle olduğunu söyledi deyin. Direkt bilgiyi söylemeyin. Şimdi devam ediyorum.
Ich glaube nicht. Ne dedik? Sanmıyorum. Dass sie mir helfen wird. Onun bana yardım edeceğini sanmıyorum. Hemen sıradaki örnek. Der Vater hat gemerkt, dass sein Sohn gelogen hat. Şimdi ne oldu? Dass'la olduğu için fiil sona gitti. Gelogen yalan söylemenin geçmiş zaman hali. Gemerkt de bir şeyin farkına varmak, hissetmek anlamında. Yine bu da geçmiş zamanda. Der Vater hat gemerkt, dass sein Sohn gelogen hat. Baba oğlunun yalan söylediğini fark etti, hissetti anlamında bir cümle. Sie schreibt, dass sie nicht mit uns kommen wird. O yazıyor bizimle birlikte gelmeyeceğini. Bugünkü örneklerim bu şekilde. Aslında bu dass konusu gerçekten çok önemli. Özellikle B1 konuşma sınavında. Çünkü ne var? Bir tane fotoğrafı, bir tane tabloyu yorumlama kısmı var. Yorumlarken de işte ben düşünüyorum şöyle olduğunu diye bu kalıbı kullanmak çok makul ve kolay. O yüzden öğrenmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Aslında bunu A2'de öğrenmiştik ama bizim B1 kitabında tekrar bir arada var. Muhtemelen şu an sınav yaklaştığı için hatırlatmak anlamında. Ben de hazır karşıma çıkmışken size de anlatayım diye söyledim. Daha doğrusu düşündüm. Şimdi kısa bir tekrar. Dass neydi? Dığını, eceğini anlamındaydı. Er hat gesagt, dass er aus der Türkei kommt. O Türkiye'den geldiğini söyledi. Ich habe gehört, dass du krank bist. Ben senin hasta olduğunu duydum. Sie hat gelesen, dass Früchte gesund sind. O meyvelerin sağlıklı olduğunu okudu. Ich glaube nicht, dass sie mir helfen wird. Onun bana yardım edeceğini sanmıyorum. Der Vater hat gemerkt, dass sein Sohn gelogen hat. Baba oğlunun yalan söylediğini hissetti. Hemen son örneğimiz. Sie schreibt, dass sie nicht mit uns kommen wird. O yazıyor bizimle birlikte gelmeyeceğini.
Bugünkü konumuz bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarınız da benim için önemli. Geçen günlerde bir tane değil hatta iki tane videoyu gece çekmiştim. Gece olunca elimin gölgesi çok vurmuş galiba videoya. Sonradan kaldırsam mı diye düşündüm ama emin olamadım. Hani bir şey okuyamadığınızda ya da çekimle alakalı sizi rahatsız eden bir şey olduğunda lütfen saygılı bir şekilde yorum olarak yazın. Dediğim gibi hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.